Demokratik, laik bir ulus devlet mi yoksa iblisin kıblesi mi? Cengiz Özakıncı ile Tarihin Bilinmeyen Yüzünden iyi günler sevgili izleyiciler. Amerika Birleşik Devletleri'ni konuşuyoruz. Ee, geçen programda konuştuk. Bu programda da konuşmayı sürdüreceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'nin hangi Amerika Birleşik Devletleri sorusuna yanıt aramamızın ana nedeni malum son dönemde e, A B D'deki protestolar ve e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yine bir ırkçı görünümle dünya sahnesine çıkması, bütün dünyada kimilerinde şok etkisi yarattı, kimileri için çok alışık olunan bir manzara bu Amerika Birleşik Devletleri denilince. Sayın Cengiz Özakıncı'ya konuyu sorduğumuzda ise cevabı geçen programda izlemeyenler e, YouTube sayfamızda bulabilirler. Amerika Birleşik Devletleri'ni anlayabilmek için birkaç Amerika var. Hepsini birden bilmemiz gerekir. Bunun için de kuruluş felsefesini, kuruluş ideolojisini, kuruluş temellerini anlamamız gerekir dedi. Bizi ta Amerika'nın kuruluşuna kadar götürdü belge ve bilgilerle. Hocam ikinci bölümde de bu çerçevede devam edeceğiz galiba, değil mi?
Evet, Amerika'da uluslaşma, yani Amerikan ulusu oluşturma çabasında önceki programda tek bölünmez tek ulus, bölünmez tek cumhuriyet temeli üzerinde nasıl bütün toplumun yönetici kurumlarına bile böyle bir bizim andımız gibi onun benzeri bir andın orada da egemen olduğunu ve bu andın toplumsal yönetimin, yani yönetim, Amerikan yönetiminin nasıl bir toplum istediğini gösteren bir gösterge olduğunu ortaya koyduk. Şimdi niçin Amerika'da her yere <laughs> One Nation Indivisible yazıyor, değil mi? Yani bölünmez tek ulus. Her yere yazmışlar. Çünkü bölünme tehlikesi var da ondan. Neden bölünme tehlikesi var? Çünkü Amerika kaç bakayım saydık. Her on yılda bir sayım yapılıyor. Burada e, okuyacağım şimdi size. Evet, beş yüzü aşkın etnik topluluk var. Hani diyorlar ya Türkiye'de, ama Türkiye e, nasıl ulus devlet olabilir? Türkiye'de pek çok etnik topluluk var. Sayıyorlar işte şu, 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 şu. E, e, yirmiyi geçmiyor. <laughs> Yani çok küçükler dahil olmak üzere nüfusa.
Çok iyi bir şey, iyi bir rakam söylediniz yirmi olarak yani. Hatta torpil yaptınız.
yirmi falan. Evet. Evet. Yani saydıklarını söylüyorum. Ben saymıyorum. Öyle sayıyorlar. Ama Amerika'da tam yüz katı, yani beş yüzü aşkın etnik topluluk var. Bunu nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz. Amerika'da her on yılda bir nüfus sayımı yapılır. on yılda bir. Zaten e, Amerikan e, belgelerine girdiğiniz zaman her on yılda bir olan nüfus sayımının şeylerini görürsünüz. E, belgeleri de oradadır.
bin dokuz yüz doksan yılında yapılan nüfus sayı sayımında, her nüfus sayımında bir soru da soruluyor. Yani e, a, o insanlara bir de soru yöneltiliyor. bin dokuz yüz doksanda yapılan nüfus sayımında yöneltilen soru, orada size dosyayı göndermiştim. Orada we asked diyor. You told us ancestry diyor. Yani biz e, soruyoruz, bize söyleyin. Ancestry'niz ne? Yani etnik kökeninizi lütfen söyleyiniz diyor. Yani e, bin dokuz yüz doksan yılı nüfus sayımında Amerikan devleti Amerika yurttaşlarına, Birleşik Amerika yurttaşlarına bu soruyu yöneltmiş. Sizin e, etnik kökeniniz nedir? Herkes de bu soruyu yanıtlamış. Bu yanıtlar toplanmış, belli istatistik merkezine gitmiş. Bir de bakmışlar ki yahu Amerika'da <laughs> etnik beş yüzü aşkın ayrı etnik topluluk beyan edilmiş. Ben şundanım, ben bundanım dediklerinde o e, gruplanmış onlar. beş yüzü aşkın etnik köken var Amerika'da. Bunları da listelemişler. Bakın, bir sonraki sayfada zannedersem, evet, e, bütün o etnik gruplar tek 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 sayılmış. Örneğin, örneğin,
A'dan başlayarak alfabe gibi.
evet, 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 o haritayı da görelim. Etni, etniği bir de haritaya da oturtmuşlar.
Şu değil mi?
Diyor ki, tabii tabii, ne, evet, şu soldaki nüfus sayımı sonucu şu, onu görelim en azından.
Aa, Alman mı çok?
Tabii, şimdi diyor ki, diyor ki, bunun yüzde yirmi üç Alman kökenli. Yani sizin etnik kökeniniz ne sorusuna ben Almanım, benim kökenim Alman diye cevap verenler Amerika'nın yüzde yirmi üçü. En büyük etnik grup da Almanlar. Ondan sonrakiler yüzde daha az şeyleri.
Bunlar bunlarda Nazi Nazi payı var mı hocam bunlarda?
Göreceğiz birazdan. Ondan sonra şeyde yüzde
on altı.
on altı İrlanda kökenli, yüzde on üç İngiliz. Hani zannedilir ki Amerikalılar İngiltere kökenlidir. Değil. Gördüğünüz üzere yüzde yirmi üçü Alman kökenliyim diyor. Yüzde on altısı İrlanda kökenliyim diyor. Yüzde on üçü İngiliz kökenliyim diyor. Yüzde onu Afrikalı kökenli. Şimdi işte o zenci, Amerika'daki zenci sorunu, ırk sorununda değil mi? Yüzde on Afrika kökenli, yüzde beş Meksika kökenli, yüzde dört Fransız kökenli, yüzde dört Polonya kökenli, yüzde dört Kızılderili,
Kalmamış ki.
evet yüzde üç Hollanda, yüzde iki İskoç ve yüzde iki İsveç ve yüzde iki de Norveç kökenli.
Bir de yüzde altı İtalyan var.
Bundan, evet ama bunların e, artık yüzde oranı çok bindeye gelmeye başlıyor ve o zaman da e, geriye kalan e, etnik topluluklar yüzde ikiden de daha ufak nüfusa oranları. Ama beş yüzü aşkın bunlar. Şimdi bu şeyde e, hangi kökendensin e, sorusu böyle bir tablo ortaya çıkarmış bin dokuz yüz doksanda. Aynı soru iki binde de sorulmuş.
Bu haritada da kim hangisinin nerede daha sıklıkla yaşadığı mı gösteriliyor hocam? Yani yeşil...
Tabii tabii neresi yoğun? İşte altta e, Alman demiş, Afro-Amerikan demiş renklerle gösteriyor e, şeyi. Şimdi burada e, Amerika'da bugün e, olayların e, insanlara düşündürttüğü ya Amerika bölünüyor mu yoksa, bölünecek mi yoksa sorusu var ya, işte o soru zaten e, Amerika <laughs> yönetiminin e, nüfus sayımlarına bile yansıttığı kaygısıdır.
Hı hı.
Nedir şu etnik durumumuz bilelim demişler yani bin dokuz yüz doksanda. Şimdi tabii bunların e, bu kadar etnik topluluk değil mi?
Hı hı.
Peki bir başka soru var. Sordu ya, sizin etnik e, kökeniniz nedir sorusunu sordu bin dokuz yüz doksanda. Daha sonra ne sordu? Hangi e, kendinizi hangi milletten olarak görüyorsunuz?
Hı.
Aidiyetinizi soruyorum diyor. on yıl sonraki yani <laughs> iki bin yılındaki soru da o. O soruya, o soruya ezici çoğunluk kendisini Amerikan olarak tanımlıyor. Yani, yani evet etnik kökenler var. Hatta beş yüzü aşkın. Bunların en kalabalık olanları işte Alman kökenli, İrlanda, İngiliz öyle gidiyor. Fakat e, e, hangi millettensiniz, yani etniği bıraktı o zaman, hangi millettensiniz sorusu sor, sorulduğunda o zaman ezici çoğunluk ben Amerikalıyım olarak cevap veriyor. Amerikan ulusundanım diye cevap veriyor. İşte o zaman bu e, kayıtlar, e, sayısal ve dijital görüntülerle ortaya konulan bu kayıtlar, değil mi? E, bize etnik köken farklılıklarının bir e, potada, ya ulus potasında kaynaştırılma e, başarısını Amerika'nın böyle bir başarı gösterdiğini gösteriyor.
Yani başka türlü yapamazlardı değil mi? <clears throat> Ee, sevgili hocam, yani e, bu kadar etnik yapıda bir e, topluluğu nasıl bir arada tutacaklardı başka türlü? Bir, ikincisi e, Amerika Birleşik Devletleri e, kendi ülkesi için, kendi e, devletini, ulus devletini ayakta tutabilmek için olağanüstü çaba harcarken, e, tabii bunu çok defaatle e, Cengiz Özakıncı ile Tarihin Bilinmeyen Yüzü'nde televizyonda anlattınız ama bir taraftan da dünyadaki tüm ulus devletlerin ulus yapısını bozmaya çalışıyor değil mi?
O emperyalist siyaseti gereği öyle. Ee, biz biz e, bizi Amerika sömürge muamelesi yapacak. Tabii ki. Ama kendi içinde e, bütün Amerikalıları tek bir ulus kimliği altında, tek bir bayrak altında ve tek bir dil altında e, kaynaştırma çabası güdecek. Şimdi biz o çabayı anlatıyoruz.
Hı hı.
Emperyalist olarak diğer halklara ve uluslara yönelik tavrını bir daha sonraki programlarımızda ele alacağız. Şeyde e, bin dokuz yüz doksan e, şeyde sayımında bir başka soru da şuydu. Evinizde hangi dili konuşuyorsunuz? Nasıl? Çok güzel. Bir soru neydi? Etnik kökeniniz nedir? beş yüz ayrı et, evet, doksanda.
doksanda değil mi? doksanda diyorsunuz. Hı hı.
beş yüz e, e, ayrı etnik köken çıktı. Fakat so, ikinci soru var. Evinizde hangi dili konuşuyorsunuz? Yani sokakta değil, evde. Sizin evde hangi dil konuşuluyor?
Yani ana dil mi soruyorlar hocam?
Hayır, yani evinde hangi dille anlaşıyorsun? Anan, baban, kardeşin, siz. Ezici çoğunluk ana dil sorusuna verilen cevap. E, orada da üç yüz seksen ayrı ana dil konuşulduğu ortaya çıkıyor. Yani beş yüzü aşkın etnik topluluk, üç yüz seksen ayrı ana dil konuşuluyor. Dünyada dört bin dil var. Dünyada dört bin dil konuşuluyor. Bunun üç yüz seksen tanesi Amerika'da konuşuluyor. Bu da ilginç bir tablo. Şimdi ikinci dosyamızda, ikinci dosyamızda bunu görüyoruz. Bakın, Amerika'da elli eyalet var ya,
Hı hı.
o elli eyaleti şey yapıyor, We ask, told you us, language spoken at home e, şeyi var. E, tablosu olacak onların arasında. Bakın o tabloya göre, o tabloya göre e, iki bin on nüfus sayımına göre iki bin on nüfus sayımına göre e, dört bin, dört milyon yedi yüz bin e, yuvarlak hesap nüfuslu Alabama eyaletinde yüz on dört ayrı ana dil.
Tamam, ben buldum.
yedi yüz on bin nüfuslu Alaska'da yüz dokuz ayrı ana dil. Ee, Arizona'da altı milyon nüfuslu Arizona'da yüz elli iki ayrı ana dil. Ee, üç milyon nüfuslu Arkansas eyaletinde seksen dokuz ayrı dil. Efendim, otuz yedi milyon nüfuslu Kaliforniya'da iki yüz on üç ayrı dil. beş milyon nüfuslu Colorado'da yüz yirmi sekiz ayrı ana dil. Connecticut'ta üç buçuk milyon nüfuslu Connecticut'ta yüz yedi ayrı ana dil. sekiz yüz bin, dokuz yüz bin nüfuslu Delaware'de seksen bir ayrı dil. on sekiz milyon nüfuslu Amerikan eyaleti Florida'da, Florida'da yüz,
Bunlar, bunlar diğer dosyalarda galiba hocam. Bunlar da yok. Ben e,
yüz, yüz altmış iki ayrı dil. Kaldıralım.
ben bunları bulayım bir saniye. Siz devam edin.
Şimdi tabii e, şeyde kaldık. Georgia eyaletinde ki nüfusu on milyona yakın.
Hı hı.
Orada da yüz kırk bir ayrı dil kullanılıyor. Üçüncü dosyada olacak.
Evet evet açıyorum şimdi.
E, ondan sonra e, bir milyon üç yüz bin nüfuslu Hawaii eyaletinde yüz dört ayrı dil, ana dil konuşuluyor. Efendim, e, bir buçuk milyon nüfuslu Idaho'da yüz yedi ayrı dil. Ya bir buçuk milyon nüfuslu. Bir buçuk milyon nüfusta yüz yedi ayrı dil konuşuluyor.
Buldum şu işte hocam.
Evet. on iki milyon, on üç milyon nüfuslu Illinois'da yüz kırk ayrı dil konuşuluyor. Değil mi? üç milyon Indiana'da, altı buçuk milyon nüfuslu Indiana'da yüz on dört ayrı dil konuşuluyor. Efendim, üç milyon nüfuslu Iowa'da yüz on üç ayrı dil, Kansas'ta ki üç milyona yakın nüfusu yüz on bir ayrı dil.
Efendim dört buçuk milyon nüfuslu Kentucky'de yüz dokuz ayrı dil. dört buçuk milyon nüfuslu Louisiana'da doksan dokuz ayrı dil. Efendim Maine'de yüz seksen altı, efendim Maryland'da yüz kırk beş, Massachusetts'te yüz kırk iki ayrı dil, on milyon nüfuslu Michigan'da yüz kırk bir ayrı dil, Minnesota'da ki beş milyon nüfusu var, yüz yirmi üç ayrı dil ve Mississippi'de seksen beş ayrı dil, Missouri'de yüz otuz üç ayrı dil, Montana'da seksen ayrı dil, Nebraska'da yüz altı ayrı dil, Nevada'da yüz on dört ayrı dil, Hampshire'da seksen üç ayrı dil, New Jersey'de yüz otuz altı ayrı dil, New Mexico'da yüz on dört ayrı dil, New York'ta yüz yetmiş üç ayrı dil, Dakota'da yetmiş yedi e, ve Ohio'da yüz yirmi sekiz, Oklahoma'da yüz otuz bir, böyle gidiyor. Yani tek tek saymaya nefsimiz tükeniyor.
Tabii en çoğu da Washington yüz altmış altı ve New York yüz yetmiş üç, yani inanılmaz hocam bunlar.
Tabii. Evet.
Yani bun-,
Şimdi bu ama işte belgesini görmesek inanmayacak insanlar.
bunlar nasıl anlaşıyorlar?
Ee, o nedenle belgeyi koyuyoruz. İnanılır gibi değil, öyle değil mi? İnanılır gibi değil. Yani e, seksen milyonluk Türkiye'de e, konuşulan dil sayısı e, onun yanında, Amerika'nın yanında hiçbir şey yani. Ya bir buçuk milyonluk bir e, eyalette bile yüze yakın ayrı dil konuşuluyor. Evlerinde konuştukları dili söylüyorlar. Dikkatinizi çekerim. Biz evimizde bu dili konuşuyoruz diyorlar. Yani evinde konuştuğun dil sorusu ana dilin nedir sorusudur.
Ya evet.
Değil mi?
Çünkü bildiğin dili sorsa anlarım da
Hayır, bildiğin dili demiyor. Evinde ananla babanla ne hangi dille anlaşıyor?
konuştukları dil bu yani.
Tabii. Ha, peki. Ondan sonra e, ne soruluyor? Ondan sonraki soru e, dışarıda hangi dili <laughs> konuşuyorsun?
Ha.
Tabii ki İngilizce. Şimdi demek ki demek ki e, bu tehlikeli durum, yani bin dokuz yüz doksan, iki bin ve iki bin on yıllarındaki e, Amerikan resmi nüfus sayımlarında sorulan sorulara verilen cevaplar Amerika'nın tehlike çanları çaldığını, e, bir e, parçalanmaya doğru e, gittiği zaman tuz buz olacağını ortaya koyuyor ve o zaman Amerikan yönetimi, devlet E, tek dil diye bağırıyor. Tek dil, tek bayrak, tek ulus,
Tek vatan.
tek vatan diye bağırıyorlar. Ve tek dil İngilizce olması için e, eyaletlerin çoğunda ha, resmi dil sorunu patlak veriyor. Amerika'nın resmi dili ne olsun? Amerika'nın resmi dili bin sekiz yüzlerin sonunda e, devletin resmi dilinin İngilizce olması e, bir birkaç küçük oy farkıyla sağlandı. Almanca olabilirdi. Çünkü bin dokuz yüz doksanda sayımında yüzde yirmi altı olan Alman nüfusu <laughs> o yıllarda Birinci Dünya Savaşı öncesi yıllarda yüzde elli üç Alman kökenli. Amerikalıların yüzde elli üçü Alman kökenli. Ve Alman dilini her yerde kullanıyorlardı. Almanca tabelalar vardı Amerika'da.
Şu anda da çoğunluğu Almanmış işte, anlattınız biraz evvel.
Ama dil, Almanca gazete okuyorlar. Yani İngilizce gazete okumuyor bunlar. Yani tam bir Almanya gibi yaşıyorlar. Yani gazeteleri, okulları Almanca ders eğitimi veriyordu Birinci Dünya Savaşı öncesi.
Hı.
Okullarda Alman Almanca eğitim yapılıyordu. Ve e, e, ana dili İngilizce olan Amerikalılar da neredeyse hemen hemen <laughs> Almanca bilir hale e, gelmişlerdi. İşte o kritik noktada yapılan resmi dil oylamasında Alman toplumunun lideri olan Schulz, e, Alman toplumuna diyor ki resmi dilimiz İngilizce olsun. E, empozesi yapıyor ve Almanlar o Schulz'un e, onlara yaptığı şırınga sonucu sandığa gidip evet dilimiz İngilizce olsun oyları e, atılıyor. Fakat çok az farkla e, İngilizce kazanıyor. Schulz'un heykelleri dikiliyor.
Niye böyle bir şey yapmış ki adam? Almanca konuşulurmuş. Belki Alman.
Milletvekilliği vermişler, bir şey yapmışlar. E, evet, sonunda nitekim e, senatör oluyor filan Schulz.
Tabii.
Efendim, e, ama e, Amerikan Ulusal Birliği'nin simgesi kişi olarak Amerika'da çeşitli e, e, noktalarda Schulz'un heykeli var. Örnek yurttaş diye.
Neden? Çünkü Amerika'nın tek dilde birleşmesi için kendi dilinden feragat etmiş olması. Kendi ana dilinden feragat ederek Amerika'nın tek bir dilde kaynaşması için böyle bir feragatta bulunduğu için Amerika'da Schulz'un heykelleri var efendim. Örnek gösteren.
Hocam o kadar önemli bir şey anlatıyorsunuz ki.
Şimdi tabii
Yani çünkü Türkiye'de bugün e, gazetelerde, işte e, televizyonlarda köşe başlarını tutmuş olanlar, e, Türkiye'de özellikle e, ulusal dağılmayı hedeflediklerini düşündüğüm insanlar e, hep Amerika'ya örnek gösteriyorlar. Ya ne var çok dillilik olsa, herkes e, ana dilini resmi dil olarak kabul etse iki üç dili diyen insanların tamamı bugün Amerika'ya örnek gösteriyor.
öyle değil.
Hepsi yalan konuşuyor o zaman.
Evet. Evet. Amerika'da şu an en geçerli slogan vatandaş İngilizce konuş sloganıdır. Bundan haberleri var mı onların? İngilizce konuşmak için dernekler kurulmuştur. Amerika'nın resmi dilinin bütün eyaletlerde resmi dilin ikinci bir e, resmi dil, hayır, tek resmi dil İngilizce dernekleri kurulmuştur. Ve senatoya ve kongreye e, e, tüm Amerika çapında İngilizce dışında başka bir dil konuşulmaması için kanun önerileri verilmiştir. Bu kanun önerileri İngilizce Dil Birliği Yasa Tasarısı adı altındadır. E, ve bunun propagandası yapılmaktadır. Burada e, e, tam anlamıyla Amerika'da e, Hispanik konuşanların sayısının e, çok fazla olduğu e, görülüyor. E, tehlike çanları e, çalıyor. Yani e, Hispanikler, Hispanik konuşan e, nüfus o kadar fazla ki Amerika'da bunlar ikinci bir resmi dil olarak e, Hispanik e, olsun diyebilirler. Ve e, Amerika tabii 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 e, tabii Amerika dilsel bir bölünmeye uğrayabilir korkusu var Amerika'da.
Şu, şu rakamlar değil mi hocam? Ekranda şu. Yani hı hı.
Şimdi tabii bunlar A B D e, e, tek dil İngilizce hareketi başlatılmıştır Amerika'da bu nedenle. Ne zaman? bin dokuz yüz doksan, iki bin, iki bin on. Yani şu yakın zamana kadar Amerika e, ulusal birliğini nasıl sağlayacağını e, şeye temel e, şeye almış durumda. E, tek kaygısı olur, nasıl olur da bölünmeyiz. Şimdi böyle bir Amerika e, ulusal birliğini kendi içinde ulusal birlik sağlamak için elinden gelen her şeyi yapmış olan Amerika, başkalarının ulusal birliğini etnik yönden parçalamak için de elinden gelen her şeyi yapmakta efendim, değil mi?
Tabii. İşte böyle bir Amerika ile karşı karşıyayız.
Gördüğümüz o.
Demek ki e, Amerika'ya, Amerika'dan e, başka ülkelere efendim e, siz şu etnik e, topluluğa da ikinci resmi dil hakkı verin, e, onlara da ayrı vatan verin, hatta özellik tanıyın filan diyen Amerika'ya direkt e, siz bunları kendi ülkenizde uygulayın önce, e, mutlu olursanız gelip bize önerirsiniz demek gerekmiyor mu?
Gerekiyor. Amerika'ya da, Amerika'nın Türkiye'deki e, içimizdeki kalemşörlerine de, köşe başında tutan aydınlarına da tırnak içerisinde.
Evet. Evet.
Ama bu bilgileri artık bizi izleyen izleyicilerimiz bir cephane gibi kullanacaklardır adeta.
Şimdi bakın, bakın Amerika'da mesela Türkiye'de ya sev ya terk et. Belli bir siyasi görüşün sloganı oldu ya.
Evet.
O slogan Amerikan kökenlidir. Bakın gösteriyorum. İblisin Kıblesi kitabımda.
Hı hı.
Şurayı görelim. Şöyle görüyor muyuz? Görüyoruz.
Görüyoruz. Evet.
Evet. Tişörtü gördünüz mü? Live it or love.
Love, love it or leave it.
Evet. Ya sev ya terk et.
Leave it. Evet.
Değil mi efendim?
Aynen öyle.
Ya sev ve terk et sloganı e, Amerika'da tişörtlerde, bayraklarda, dağa taşa yazılı. Live or, live it or. Bakın, Tanrı Türk'ü korusun diye bir siyasi slogan var ya.
Hı hı.
Amerika'nın e, e, resmi marşı God Bless America. Yani Tanrı Amerika'yı korusun. Efendim, e, Amerika bir e, her yere dağ taşa ve pullara e, bölünmez Amerika sloganları yazılıdır Amerika'da. Bakın görüyorsunuz değil mi? Evet. Ve burada bir melting pot. Ee, şu. Bir kazan var. O kazana e, e, dolu insanlar var. E, ve e, Amerika onları karıştırıyor. Buna karışma kazanı adı veriyorlar. Aşure kazanı yani. Diyorlar ki hani Ebru muyuz? Mozaik miyiz? Ee, bizde nasıl tartışılıyorsa efendim, biz mozaik, mozaiğiz diyenler var. Ne mozaiği? Biz e, Ebru'yuz e, diyenler var. <laughs> Değil mi efendim? Amerika'da da aynı şey söz konusu. Amerika için mozaiklik asla kabul edilmiyor. O bir kaynayan kazanda kaynaşmış bir topluluk olarak e, tanımlanıyor. E, tabii Amerika'daki adı da melting pot.
Kendilerine öyle, bize değil.
Amerikalı gelip bize şuna ne hakkı vermiyorsunuz, buna niye bu hakkı vermiyorsunuz, e, o etniği şöyle ayrıcalıklı kılın gibi laflar ettiğinde onun karşısına o kaynayan kazan karikatürü çıkartılıp siz böyle oluyorsanız biz de böyle olmak istiyoruz. Yani kendiniz için uygun gördüğünüz bir şeyi başkaları için niçin hak görmüyorsunuz? Ee, evrensel ahlakın baş ilkesi kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma. Kendine hak gördüğün her şeyi başkalarına da hak olarak tanı. Bu evrensel ahlak ilkesidir. Hristiyan da olsan, Budist de olsan, Konfüçyanist de olsan, Müslüman da olsan bu ilke geçerlidir. Amerikalıya onu söylemek gerekiyor. Sen ahlaksızsın Amerika. Evrensel ahlak ölçütlerini sen çiğniyorsun Amerika. Kendin için uygun gördüğün ve iyi bulduğun her şeyi başkalarına esirgeyip tam tersine e, onlara saldırıyorsun, o ilkeliği savunan insanlara. Sen iki yüzlüsün.
Şimdi hocam burada toparlayalım isterseniz. Amerika'nın ahlaksızlık kısmını, ırkçı kısmını, ikiyüzlü kısmını, emperyal kısmını da bir sonraki Hangi Amerika üç videomuzda izleyicilerimizle paylaşalım uygun görürseniz.
Tamam, olur. Daha beteri var yani.
İşte o, şimdi o beteri son, yani Amerika, Hangi Amerika dizimizin son bölümü.
Yavaş yavaş geliyoruz. Evet. Irk, ırkçı, ırkçı Amerika'ya geleceğiz şimdi. Irkçı Amerika'ya. Evet.
Amerika'daki ırkçılığın kökenlerini anlayacağız yani.
Evet.
Bugün de zaten öyle de tablo.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederiz Sayın Özakıncı.
Bir de bir de bir de mesela Türkiye'deki Amerikan aşkına da şöyle bir değineceğiz. Kimler Amerika'ya ilanı aşk etmiş? Onların kitapları yanımızda.
O kitaplarla.
Çok değişik ve şaşırtıcı isimler Amerika'ya e, sevgiler e, sunmuş.
Öyle mi? Öyle mi?
Onları da bir dahaki <laughs> programda görebiliriz efendim.
Tamam. Açık açık da gösterelim. Burası sonuç olarak e, açık bir platform.
Evet efendim.
Televizyonda da değiliz.
Evet efendim.
Bizi bağlayan bir RTÜK de yok hocam.
Evet efendim.
E, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.